Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen Kubadoğullarına savaşımı açtım. Ee, hiçbir şey toplamazsam eğer benim yerime savaşır mısınız? Ey ahali. Savaşırız dediler. Savaşın. Vasalların olması buradan bir artı ya. Şu daha iyi olur. Ha. Kaldık. Vallahi öyle kaldık. Toplamayacağım hocam seferber falan. İstikrar kaybedeceğiz. Hocam ticaret. Fıstık gibi oldu bu. Ama şuradan kaybedeceğiz tabii bunu. Yani. Bunu bir türlü toparlayamadık ya. Onu çok toparlayamadık. Oo, çok iyi. Tahkimatı bir tık bırakıyorum. Dur, istikrarı fullledikten sonra iyi olacak, iyi olacak. Enflasyon artıyor diyor. Azal. Bir şey diyeyim mi? Şu an gücümüz yerinde. Peki bunlarla ne zaman bitiyor şeyimiz? Ha, bitmiş bile galiba. Ama Epir, Kocaeli, Bafra, Trabzon falan filan. Ben bunları var ya yok ederim. Ben bunları alırım, yok ederim. Harbi yok ederiz. İlişki falan kurmaya çalışmayacağım şimdilik. Çünkü ezip geçeceğim yani. Şunu biraz azalttım.
Gel bakalım. Çanakkale'de ya da Kocaeli. Biz Kocaeli diyelim, tamam mı? Topla. Bitince şuraya, hatta bir al şunu. Bununla da ben doğuya bakayım. Şimdi bayağı bir şeyler yaşanacak burada. Şuraya doğru bir gelin bakalım. Gel bakalım sen de şöyle. Bana bağlanma. Ney? İşte mesela ben bunları anlamıyorum arkadaşlar. Ne alaka oğlum Ortodoksluk dini yani. Ulan ne alaka? <laughs> Bir anda bir anda bildirim geliyor. Ortodoksluk <laughs> dinine geçtin diye. Ya kim bilir altı ay mı geriye gittik, ne kadar geriye gittik Allah bilir ya. Şunu şöyle yap. Dini kapat. Tamam. Buna belli olmuyor ne yapacağı. Acı macı yaparız. Ama şu an değil. Tekrardan aynı süreçleri yaşayacağız. Şöyle. Şöyle şunları şurada toplayacağım.
Tamam, burada topladık. Şuraya gelin. İkiye bölsem. Lan orduma ne oldu? Yedi mi ordum benim? Ha yok, ben almışım. Ben de diyorum lan ne oldu buna? Şöyle gel. Şimdi madem öyle ben bir kısmını daha alayım bunların, tamam mı? Şöyle. Yürü. Durum ne? Kaybetti. Harika. Siz var ya benimle gezmekten o kadar keyif alıyorsunuz ki. Abi oyunda galiba en tilt olduğum şeylerden birisi bu ya. İstemiyorum. Güzelim git. Şunu al. Abi tane tane yakıyor beni. Canım sen salak mısın? Bir şey değil mi? Vallahi adım adım yaktı adam bizi. Takip edemedik orayı. Bak git ya. Ya bir git artık. Ne olur git. İstemiyorum. Şunu al. Mağlup mu? Bir şey değil mi? Kafayı yersin ya. Gerçekten kafayı yersin. Hala beni takip ediyor. Abi bak. Yani ben izin vermedikçe neden? Ulan hiçbir şey yapamadık be. Oo, burada da kay- yani muazzam. Muazzam.
Vallahi muazzam. Gerçekten. on numara ya. Ne alaka ya? Ya ne alaka abim, ne alaka? Ben bunu seçmedim mi ya? Ya oyun gerçekten beni bazen o kadar sinirlen... Lan git Allah aşkına ya. Yok. Yapmıyorum. Şey diyeyim mi? Yapmıyorum yani. Gitmiyorum. Bizans ne yapıyor? Yiyor mu beni? Ne yapıyorsa yapsın. Gitmiyorum kardeşim. Dur yerinde. Yürü. Al onu. Onu da alamasaydın çüş sana ya. Bak geri çekiliyor. Hayır, geri çekilmiyormuş, pardon. Ayrıl. Yürü. Gir. Darma duman ettik. Bu arada bundan çok daha iyi bence şeyler vardır. Bunu değiştir. Şunu al. Bak şunu bitirdik. Bunu alırım. Şunu al. Koş. Hocam Trabzon'a. Devam. Kovala. Kovala.
Tamam, İstanbul'u alırız biz de. Yani no problem. Al beni. Tamam, takıl. Kendi halinde takıl orada. Bağlılık hissi tabii ki oluşturacağız hocam. Hiç mi? Ne demek hiç? Öyle bir şey yok. Hemen geliyor ordular. Her yerden ordu toplandı, gördün mü? Lan yine ne oldu da hiç oldu bu? Az önce topladım ama. Nasıl ya? Böyle bir şey mümkün mü? Hocam hızlı hızlı, hızlı hızlı. Gel bakayım. Şöyle git. Şuraları bir alalım mı? Bu ne? Olur, ver hadi. Çiftçileri fonlayalım. Var mı işimize yarayan bir şey? Kara odaklı. Yani kara odaklı. Şu an olmasa da olur ya. Her türlü geçiriyoruz. Çiftçiler bizim canımız ciğerimiz. Çok önemli. Şimdi Trabzon'a da yaptık bir şeyler. Tamamını alıyorum Trabzon'un.
Senden de Kocaeli'yi istiyorum. Tamam mı? Homurtular varmış. Bir de Çanakkale'yi vereceksin. Başka hiçbir şey değil. Tazminat ver. Epir'i kurtaramıyoruz yine. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Yok ederiz. No problem. on numara olduk şu anda. Şu an şeyleri de geçmeyi başardık. Balkanlara. Çok iyi gelişiyoruz. Bakayım ne yapmışız. Bu ne? Kıyı tahkimatı. Yapılmalı oğlum. Şunlarla görüşü de iyileştirelim biz. Bir yerden tutmak lazım. Ver. Divan onaylandı. E tabii ki. Bağlılık ol. Ne alemde? Bütünleşme. Buralara yayılmışız. Şimdi şuraları yavaş yavaş bütünleştirme isteğindeyiz. Tamam. Yani okey. Güzel güzel. Üsküdar'da yine bir hastalık çıkmış. Olabilir. Enflasyon var mı şu an? Var. Enflasyon başa bela arkadaşlar. Düşürmek çok zor. Şu an öyle bekleyeceğiz bu arada. İstikrar kaybedebiliriz. Sorun yok. Muhtemel rakipler. Gürcistan'ı rakip olarak benimseyebilirim. Uzlaşmazlık genelde nerede? Nereden bakacağım lan ben ona? Diplomasiden. Heh. Yani Gürcistan'da da varmış. Uzlaşmazlık sanırsam. Evet. Var. Şuralarda var. Burada yok. Tamam, mavi olan yerlerde uzlaşmazlık falan hiçbir şey yok. Yani ilişkimizi iyi tuttukça bir sıkıntı yaşamayacağız gibi. Hmm, tamam. Peki.
Yurt toprakları falan kazanıyoruz. Ya bu defa bak, ama mesela ben bunları nasıl bastırabilirim? Mesela din değiştirme şeyini ben yapamıyorum değil mi? Zümreler abi. Tamam lan, param bitti yani şeyi kaçıracağız diye. Oha. Sal hocam. Heh. Çüş. Biz bak gidiyoruz yavaş yavaş, farkında mısınız? Peki oyunun ilk aşamalarında şu an yapı yapmasak mı? Yani. Dur bakalım. Şu an hem belki teknoloji de müsait değildir. Şöyle bıraksam ne yaparsın? Oo. Baba uçuyor da. Öyle olmaz paşa. Öyle olmaz. Böyle olmaz. Burjuva ile aramız çok iyi. Ulemadan yana olacağız. Bu sefer stratejik oynuyoruz arkadaşlar. Kim ya bu? Hocam gel. Dostluk, kardeşlik, barış. Gel gel. Prestij kaybedebiliriz. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum çok da. Bu ne ya? Aa. Şey bitti galiba. Çocuk veliaht çünkü.
Bunun eğitimine önem vermek lazım. Ne kadar ya? Sıfır. Bitirmişiz abi. Rahat, sakin. Güzel güzel bütünleştiriyor muyuz? Ya bir süre bu şekilde devam etmek zorundayız. Çünkü her tarafı aldık. Artık bir bütünleştirme sürecine girmeliyiz abi. Bak bizden olduğunu hissetsin birazcık, tamam mı? Ne alemdeyiz? Bu kontrol nerede? Bulamadım. Ama iyi, güzel. Heh, şu. Tam bu çevresine. Ne oluyor kontrol böyle olunca? He, vergi de sıkıntılı oluyor öyle mi? Ben bu kontrolü nasıl artırabilirim? Bak vergi de sıkıntılı geliyor galiba. Evet. Evet. Harbi lan, ben bu kontrolü nasıl artıracağım? Yollarla mı acaba? Yo. Bu e, kontrolü artırmanın bir yolu var mıdır üretimle? Bak maksimum kontrol. Bir şey değil mi? Tapınak yapabilirmişim ha. Bir yerde iki yerde yapabiliyorum ama. Onu da zaten yapıyorlar. Bilemedim. Bir yazayım mı? Bir dakika.
Bak bir saniye. Tamam arkadaşlar, bir şeyler öğrendik. Yani diyor ki bak bunun bazı yolları var. Mesela mübaşir bunlardan birisi. Yerel yakınlık kaynağı olarak da geçiyor bu. Fakat bu bir tık pahalı ya. Bu ne oğlum? yüz kırk ne? Çok pahalı bu. Bir diğeri ee, şey yapmak. Şunu bir salsana. Liman benzeri. Var mı liman? İskele, rıhtım. Bak. Hangisiydi lan? Bunlar değil mi? Ben galiba yani orada öyle gösteriyordu. Yani bir diğeri de yol yapmakmış. Yol yapmak da artırıyor yine kontrolü ama ee, bu aşamada bizde bir sıkıntı var ki yollar inanılmaz pahalı gördüğünüz üzere. Çok aşırı pahalı oğlum bu yollar. Vallahi çok pahalı. Nasıl yaparız bilmiyorum. Veyahut da diyor burada diyor bazı hani şeylerinizi diyor ee, kabinelerinizden bazı yerleri diyor şey yapabilirsiniz. Buralara gönderebilirsiniz. Ruhban, yönetim. Yönetimi artırabiliriz. Yani. Bu olur. Şunu getirelim. Ya bu şekilde yapabilirmişiz. Yani şimdilik çok da bir şey yapamayız hocam. Çünkü o kadar paramız maalesef ki yok. Maalesef öyle bir para yok bizde. Kabiliyetli bir ruhban zümresi. Lan ben ne yapayım bunları? Yani burada en mantıklısı bu gibi bir tık. Normalde neymiş ki?
Dur bir dakika. Normalde ne bizim şeyimiz? Kanunumuz. Bu arada sonraki videoda bakalım arkadaşlar. Bu videoluk görüşmek üzere.